Selamlar hepinize, 10.24 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Yama biraz olduğundan erken geldiği için bu yamayı aynı zamanda Twitch yayının ortasında çekiyorum. Gelip de takip etmek isterseniz yayınları twitch.tv/halpern adresinden takip edebilirsiniz. Hemen yama incelememize başlayalım. Bazı beklenen nerfler var. Çok aşırı yüksek galibiyet oranına sahip olan şampiyonlardan bir tanesi Amumu ile başladı. Nerf silsilemiz, dengeleme silsilemiz. Amumu'nun W'su, ağlaması nerf yedi. Çarı daha çok ağlatmaya karar verdiler. Taban hasarı 5 ila 15'ten 4 ila 12 arasına düştü. Çok büyük bir problem değil. Hasar oranı da yetenek gücü başına 0.5 %0.5 yetenek gücü yerine %0.25 yetenek gücü oranına sahip, güçlenme oranına sahip. Çok bir şey etkilemeyecektir bence. Ben hala Amumu'nun çok iyi olacağını düşünüyorum. Zaten Amumu'yu güçlü yapan şey aslında eşyaları veya Amumu'nun kendisi değildi. Sunfire'ın çok güçlü olmasıydı. Gün Ateşi Kalkan'ın aşırı güçlü olmasıydı. Gün Ateşi Kalkanı aşırı kuvvetli olduğu için zaten onun sayesinde hemen hemen bütün tanklar oyuna dönmüş oldu. Amumu da aslında bunların sayesinde döndü oyuna. Ama eşya gücü yüzünden şampiyon darbe aldı. Eşya nerflendiğinde mahvolacak diyorum ben şampiyona hala. Ama bu nerf onu çok büyük bir darbe vurmaz. Hala yüksek galibiyet oranına devam eder. Ama %60'larda kalmaz. %56'ya falan düşeceğini düşünüyorum. Ama hala OP olacak. Ben bir tane daha ya Amumu'nun ya Sunfire'ın nerf yiyeceğini düşünüyorum. Hecarim pasifin ilave hareket hızını ilave hasara dönüştürme etkisi azaldı. Beklenilen bir nerf'tü. Zaten yayınlarda falan gelip görmüş olanlar da vardır. Ben tank Hecarim'i çok öneriyordum. Ana sebebi de turbo kimyasal tankının verdiği %75 hareket hızıyla birlikte sıfır ofans kasmanıza rağmen gidip yarı can vurabiliyordunuz tek E ile herkese. Bu çok büyük bir artıydı şampiyon için. Yani full tank kasmış bir şampiyon gidip de bir tane yetenekle size 600-700 vurduğu zaman işler soruna, yani sıkıntılı hale geliyordu. Sorunlar oluyordu. Normalde böyle bir nerf'ün gelmesi. Biraz daha az saldırı gücü olacak. Ben ama Tank Hecarim'in çok büyük darbe alacağını düşünmüyorum. Sonuçta Tank Hecarim'in hala ana kuvvetli mekanizması savaşın içerisinde hayatta kalmak. Saldırı gücü Hecarim'in ben bundan daha çok darbe alacağını düşünüyorum. Çünkü onun asıl olayı, yani saldırı gücü ofansif oynanan Hecarim'in, işte ilah sindiren veya üçlü kuvvet aldığınız Hecarim'in asıl amacı tek atmak. Tek atmayacaksınız artık. Tek atamamanız için zaten bu nerfler geliyor. Ama savaşta kalan Hecarim'in ben çok büyük darbe alacağını düşünmüyorum. Pasifinin ilave saldırı gücünü dönüştürme oranı %15 ila 30'dan %12 ila 24'e dönüştü. Çok çok etkilemeyecektir hayatınızı, emin olabilirsiniz bundan. İlave hareket hızı saldırı gücüne dönme oranı gerçekten çok fazla etkilemeyecektir hayatınızı. Ama E'deki dengeleme biraz daha etkili. Etkin olduğu zamana bağlı olarak hızlanma miktarınız %25 ila %85'ten 25 ila 75'e düşürüldü. Zaten Hecarim bufflanırken aslında buradan bufflanmıştı ve bundan sonra çok kuvvetli hale gelmişti. Bir tane de hatası giderilmiş. Hecarim E'ye bastığı anda direkt olarak 25 hareket hızıyla kazanmıyor. Kullanır kullanmaz diye.
O da dengelendi ama ben Hecarim'in de özellikle tank Hecarim'in de çok büyük darbe alacağını düşünmüyorum. Eşyalar değişmediği sürece. Kayle o da eşyalar sayesinde çok büyük bir şekilde tepeye çıkan ve çok yüksek galibiyet oranına sahip olan şampiyonlarımızdan bir tanesiydi. Pasifinden gelen ilave saldırı hızı oranı azaldı. Zaten artık yetenek gücü oynanıyordu Kayle bu patch'te. Yani dümdüz yetenek gücüne gidiyordu herkes. İlave saldırı hızı her 100 yetenek gücü başına %2'den %1'e düştü. Samira gene nerflendi. Daha da hala da nerflenecek. Bak ben çıktığı gün 7-8 tane nerf yemesi gerekiyor demiştim. Şu anda şurada 4 tane nerf yedi. Yani 4-5 tane daha yiyecekmiş gibi geliyor. Bu sefer de pasifi darbe aldı. Ve sert bir darbe aldı. Bu sefer sert bir nerf geldi Samira'ya. Pasifinden gelen yakın dövüş modunun, yani kılıcıyla vurduğu modunun saldırı gücü, saldırıların ilave hasar oranı azaldı. %10 yerine saldırı gücünün %10'u kadar ilave hasar yerine %7,5'u kadar ilave hasar veriyor. Hareketsiz bırakılan rakiplere yönelik atılma menzili de biraz dengeleme aldı. Seviyeleri hala aynı. 800 ila 1000 menzil yerine 650 ila 950 menzilden atılma fırsatı olacak. Pasife vurulması önemli bir nerf'tü. Çünkü pasife vurduğunuz zaman hem menzilli halini hem menzilsiz halini hem de bütün yeteneklerini nerflemiş oluyorsunuz. Yeterli mi? Değil. Hala nerf yiyecek. Ben 4 kere daha bekliyorum. Zamanla da göreceğiz ne kadar nerf yediğini. Hala da oynanmaya, hala da kuvvetli olmaya devam edecek bu şampiyon. Tryndamere yama geldiğinden beri dökülüyordu Tryndamere. Eşya değişimleri hiç yaramadı Tryndamere'e. Çok kötü durumda kalmıştı. O yüzden biraz sevgi görüyor şu anda. Ufak bir buff aldı. Q'sunun kan hırsının ilave hasarı, ilave saldırı gücü miktarı 5 ila 25'ten 10 ila 30'a çıkarıldı. %1 eksik can başına kazandığı ilave saldırı gücü de, yani Tryndamere'in canı azaldıkça kazandığı ilave saldırı gücü de 0.15 ve 0.35 arasına, 0.15 ve 0.55 arasına çıktı. Yani biraz daha temkinli davranmanız gerekiyor Tryndamere'e karşı dövüşürken. Çünkü canı gittikçe çok daha tehlikeli bir hale gelecek Tryndamere. Ama ben onunla hala viable, önemli bir, değerli bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Varus biraz değişiklik aldı Varus. Oynanış stilini bir miktar değiştirebilecek bir mod. Açıklaması zaten ilginç bir farklılıkta. Q'nun maraz yükü patlaması bekleme süresinin azalmasını kaldırdı. Onun yerine W'ya verildi bu. Yani maraz yükleri W'su Varus'un. Q ile W'ları patlattığınız zaman Bekleme süreleri azalıyordu. Bunu W'ye verdiler. Bekleme süresi azalma mantığını. Q ile patlatılan maraz etkilerinin verdiği hasar artık Varus'un güç toplama süresine bağlı olarak artıyor. Yani Q'yu geriyor ya Varus. Bu oku böyle geriyorsunuz ya. Ona göre de üzerindeki adamın üstündeki W yüklerin hasarı da artıyor. Bu da biraz açıkçası savaşın içerisinde özellikle hani şimdi Varus'un iki tane modu var. Bir tanesi dürtme Varus, bir tanesi de saldırı hızı bazlı on hit Varus. İki tane Varus modu var. Bu ikisinin ortasında bir denge kurmak için yapılmış olduğunu düşünüyorum. Çünkü maraz yüklerini koymanız lazım ki o Q'yu gerip ondan sonra etkili hale gelsin. Yani ikisinin ortasında bir denge kurulursa gerçekten iki yönü de hasar verebilecek bir durum. Varus dengelemesi gerçekten zor bir şampiyon çünkü yani dürtme Varus gittiğiniz zaman tek atıyor kırılgan hedeflere. Attack speed Varus gittiğiniz zaman tank mank dinlemiyor, dayanmıyor karşısında. Bir de bunun yanına, bunların üstüne koridor aşaması güçlü olduğu için dengelemesi zor bir karakter. Çok ağır dengelenmişti. Hiç oynanmaz hale getirmişlerdi şampiyonu. Bu değişikliklerle birlikte tekrardan oyunu döndürmeyi planlıyorlar. Ama ben çok da ümitli değilim. Özellikle preseason'daki, yani ara sezondaki nişancıların durumundan dolayı. Neler geldi? Bekleme süresini düşürme Q'dan kaldırıldı. Yaylar yukarı diye yeni bir özellik geldi. Deşen okla patlatılan maraz etkilerinin hasarı deşen okun germe miktarınıza göre %50'ye kadar artırabiliyorsunuz. Deşen ok artık tamamen güç topladığında kritik vuruş metni gösteriyor çok vuracağını anlatmak için. Marasa'da ilave hasarı %7 ila 21 arasından 7 ila 11'e çekildi. Aynı ilave hasar tabii ki şeyin üzerinde olacak. Q'dan alacağınız için hasar miktarı çok değişmeyecektir. Rakip şampiyonlara ve destansı canavarların üstündeki maraz yüklerini patlatmak artık tüm temel yeteneklerin azami bekleme süresini %12 kadar azaltıyor yük başına. Maksimum bunu azaltıyor bu arada. Yani tüm temel yetenekleri değil, Q'nun da E'nin de azaltıyor. Bu da tabii sizi savaşın içerisinde daha fazla E atabilmeye fırsatı sunacaktır. Musibet zinciri Varus artık kullanım başlangıcında hedefe baktığı yöne doğru dönüyor. Yani şunu yapamıyorsunuz. Varus'larda şey vardı. Böyle dönükken şu tarafa doğru atabiliyordu bu yeteneği. O artık olmayacak. Atış hızı da biraz da artık yavaş bir yetenek atışı haline geldi. Zaten zor tutturulan bir yetenekti aslında. Çok kaçtığını biz çok gördük Varus ultisinin. Biraz da zor hale getirdiler. Ben hala yeterince iyi olacağını düşünmüyorum Varus. Yasuo ve Yone aynı zamanda aynı değişikliği aldılar ikisi de. O yüzden tek parçada bitirebiliriz bu kısmı. Pasifinin kritik vuruş ihtimali katlaması artık Guinsoo'nun hiddetinin isabet etkisi hesaplamalarından sonra gerçekleşiyor. Olay neydi? İlk eşya Guinsoo alıyordunuz. Guinsoo'nun vurduğu hasar direkt ikiye katlıyordu.
Yasuo. Guinsoo'nun üzerinde 40-45 şey var ya, ekstra fiziksel hasar var ya. Onu direkt 80-90'a çıkarıyordu. O artıyordu direkt. Öyle bir durum vardı. Yone'de de aynı şey geçerliydi. O yüzden ilk eşya direkt Guinsoo alıp dümdüz ediyorlardı oyunu bu ikisi. İkisi birden aynı nerf'ü yemiş oldular. Bunu daha sonrasında başka bir şekilde dengelemeye çalışacaklarmış. Öyle söyleniyor. Çünkü yani bunun üzerinde kritik şansını yok etmeyi planlayan bir değişiklik var. O da eşi de mahveder. Onu yapmasınlar. Eşyalar: mahvolmuş kralın kılıcı gene nerf yedi. İnanılır gibi değil, şaşırıyorsunuz belki ama nerf yemesini ben bir noktada bekliyordum. Çünkü özellikle Renekton, ben oyundaki hiçbir Renekton'u kontrol edemedim şu ana kadar. Dümdüz ediyor. Özellikle yani kararma mahvolmuş kralın kılıcı aldıktan sonra başka herhangi bir eşyasına ihtiyacı yok. Tek atıyor, her tankı kesiyor, kırılganı kesiyor, her şeyi kesiyor. Tutamıyordum Renekton'ları. Ve tamamen bu eşyanın hasarından kaynaklanıyordu. Hasarını direkt olarak cana göre verdiği hasarı dengelemediler ama biraz parası arttı. 106 parası arttı. Saldırı hızı da %5 daha az verecek artık. Tabii ki yani bunun olacağını ta biz bu mahvolmuş kralın kılıcı menzilsiz şampiyonlar için daha çok vurur hale getirdikleri zaman ta o zaman söylemiştik bu eşya çok güçlü olacak diye. Kimse dinlemedi. Kimse dinlemediği için şimdi habire nerf atılıyor eşyaya. Baştan yapmasalardı bunu 30 defa nerflemek zorunda kalmazlardı. Kozmik hızlandırıcı 5 yetenek gücü artırıldı. Çok büyük bir hayatını değiştirmeyecek. Bence zaten güzel bir eşya ama şöyle bir dezavantajı vardı. Öteki eşyaların hepsinden o kadar fazla hareketsiz geliyordu ki onların biraz gölgesinde kalmıştı hareketsiz olarak. Onlar nerflendiğinde daha iyi bir eşya haline gelecek. Uğursuz koruma, yakma hasarı 4 saniye boyunca hedefin canının %1,5'unu vurmak yerine artık 3 saniye boyunca hedefin canının maksimum canının %1.2'si kadar hasar verecek. Güzel bir dengeleme, güçlü bir eşyaydı. Ama hala alınabilir durumda. Çok da ağır bir dengeleme değil. Kararma en beklediğimiz dengelemelerden bir tanesiydi. Süresi uzadı. Aktif hale geçmesinin süresi ve çok önemli miktarda uzadı. Yakın dövüşçü şampiyonlar için 6'dan 8'e, menzilli şampiyonlar için 12'den 16'ya çıktı. Aktif hale pasifinin yani tetiklenme süresi. Ya bu eşyayı en çok kullanan iki şampiyon bu arada Jhin ve Graves'ti. Aslında bu menzilsiz suikastçiler için yapılmış bir eşyaydı. Ama Jhin ve Graves'in bu kadar efektif kullanmasından dolayı eşya nerf yiyor. Artık menzillilerde çok daha değersiz hale gelecek ama menzilsizlerde de çok güçlüydü. O yüzden oradan da dengelemesi normal. Bence hala da oynanacak. Ama eskisi kadar dümdüz alıp oyunu domine edeceğini düşünmüyorum eşyanın.
Köz bıçak ve dolu kılıcı, ikisinde de aynı buff var. Artık mutlak sömürü etkileri alan etkili hasarlarınıza da %10 anlamında gelecek. Bu da alan etkili hasar veren ormancıların, özellikle büyücü ormancıların, Lilia'nın, işte Evelynn'in, Brand'in, Karthus'un, ki Karthus zaten aslında bu yamada çok iyiydi. Çok daha rahat ve sağlıklı kalmalarını sağlayacaktır. Onlara daha çok yardımı olacaktır. Güzel bir buff. Tabi bu şampiyonların, bu az önce saydığım büyücü şampiyonların runik feryat gibi bir eşyası olmadığı için erken oyunu biraz daha hızlı geçmeleri ve sağlıklı geçmeleri gerekiyordu. O yöne atılmış bir adım. Güzel bir buff olduğunu düşünüyorum eşyaya. Can biçen saldırı gücü 40'tan 50'ye çıktı. Hala çok az, çok pahalı. Eşya çok pahalı verdiği güce göre. Yani 40 zaten aşırı düşüktü. 2900 altın mı ne? 40 şey çok az. 40 saldırı gücü çok azdı. 50'ye çıkması yine güzel bir hayat kalitesi artışı ama bence hala zayıf kalacak. Kraken katili buff aldı o da. Saldırı gücü 60'tan 65'e çıktı. Ejder'in fedakarlığının hasarı da onun saldırı gücü de arttı. O da 5 arttı. Hasar oranı da arttı. Yani daha çok saldırı gücü kastınızda artık daha çok vurabiliyorsunuz. Evet belki tank eşyası Sunfire falan nerf yemedi. Gün ateşi falan nerf yemedi ama tank kesme eşyası buff yedi. Dolaylı yoldan tankların bir tık nerf yediğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda AD carry'lerin hepsi de buff yemiş oluyorlar. İlave saldırı gücü oranı %30'dan %45'e çıktı. Ve bir tane de hatası giderildi. Liandry'nin ıstırabı bu arada ilginç bir şekilde bence en güçlü şey eşyasıydı. Saldırı gücü crit eşyasıydı. Onun buff alması bana ilginç geldi. Yani bilmiyorum ya. Rüzgarın hiddetinin buff almayıp bunun alması bana biraz ilginç geldi. Liandry'nin ıstırabı artık yetenek gücünde verdiği ekstra eziyet hasar oranı %2,5 yetenek gücü yerine %1,5 yetenek gücüne düştü. Bütün AP eşyalarını gibi o da nerf yiyecek. Daha çok var AP eşyası nerf yiyecek. Güzel nerf. Lich Bane çok önceden söylemiştik nasıl nerf yiyeceğini. Aynen o yönde nerf yiyor. Çok fazla hasar veriyor demiştik bir sonraki otomatik saldırıya yetenek attıktan sonraki. Oradan nerf yiyor, hasar oranı %50'den %40'a düştü yetenek gücü oranı. Luden'in çığlığı. Bunu da Twitter'da yazmıştım ben. Oyunda çok büyük bir hareket hızı enflasyonu var diye. Herkes çok hızlı koşuyor diye. Özellikle oraya vurulmuş bir darbe. Tam olarak dediğim gibi nerflemişler bu arada. Yani tam dediğim şekilde nerflenmiş. Hareket hızı %30'dan %15'e nerflenmiş. Yetenek gücü oranı da, Feryad'ın yetenek gücü oranı da yandan aldığı hasarı da %15'ten %10'a çekilmiş. Dengeli, iyi, kullanılır bir eşya haline gelmiş. Artık OP değil Luden'in çığlığı. Dinçleştirici ay taşı oyunda en az kullanılan eşyalardan bir tanesi. Gerçekten çok kötü durumdaydı. Ciddi bir buff almış durumda. Yani 30 ila 60 can yerine 60 ila 90 can iyileştirmesi veriyor. Ama artık çatışmada geçirilen süre boyunca %25-25 artmak, yani %100'e kadar çıkması, %150'ye kadar çıkması yerine %100'e kadar çıkacak. Yine de daha iyi eski halinden. Yani eskiden 75 ila 150 iyileştirme atıyordu. Şimdi 120 ila 180 iyileştirme atacak güzel bir hale gelmiş. Özellikle savaşta kalabilen, ben bunu hani biraz da dayanıklı şampiyonlar için önermiştim. Savaşta kalabilen şampiyonlar için çok da iyi bir eşya haline gelmiş olabilir bir anda. Çok güzel buff almış çünkü. Nashor'un dişi yetenek gücü oranı %25'ten %20'ye düştü. Güzel nerf. Bir tık daha nerflenebilir hatta çünkü solo queue oynayanlar bilirler. Yetenek gücü Twitch oynanıyor. Ve destek oynanıyor ve bu eşyayla domine ediyor. Nerflenmesi normal. Daha da nerflenecek bence. Gece tırpanı pasifinin hasarı nerflendi. 175 ila 250 büyü hasarından 125 ila 200'e düşürüldü. Güzel nerf, beklenen bir nerftü. Hextech füze kemer benzer bir nerf aldı o da. 200 ila 300 büyü hasarı yerine 175 ila 250 büyü hasarına düşürüldü. Onun da ya can veren yetenek gücü eşyalarının genel olarak hepsi çok OP'di. Dengelenmesi bekleniyordu. Füze kemerde nerflendi ama hala kullanılır çünkü hala ciddi bir hareket hızı vermeye devam ediyor. Füze kemer. Hayalet dansçı biraz buff aldı. Parası 200 altın azaltıldı. 2700 altına düşürüldü. Hortlak valsinin süresi uzatıldı. Normal bir buff bu. Yani hala bence eşya çok güçlü olmayacak ama şu açıdan önemli bir buff. Buff'ı alabilmeniz zaten uzun sürüyordu. En azından karşılığını alabileceksiniz. Bu buff en azından biraz üzerinizde kalacak ve yenileyebilir hale geleceksiniz bu güçlendirme hortlak valsi süresini. Hala ama çok güçlü bir eşya olduğunu düşünmüyorum. Sinsi Pençe saldırı gücü 5 arttırıldı. Kum kuşunun pençesinin saldırı gücü de, yani kullandığı yeteneğin de saldırı gücü aynı zamanda 75'ten 80'e çıkartıldı. Güzel bir buff. Hazırda kararıma nerf yemişken işe yarayacağını düşünüyorum ben eşyanın. Vadi Yaran o da nerf yedi. Diğer yetenek gücü eşyaları gibi. Şeyi azalttı. Hiçlik uğursuzluğun ekstra verdiği onu gerçek hasar ekliyorduk ya kendimize. 100 hasarımız varsa 115 çıkıyordu. Ekstra 15'i de gerçek hasar oluyordu ya. O miktar %10'a düşürüldü işte. Ve her saniyede %2-2 artacak. O da güzel bir nerf. Yılan dişi kalkanlara vurduğu ekstra hasarı arttırdılar. 50'den 70'e çıkardılar. Önemli bir buff. Zaten çok fazla kalkan vardı oyunda. Onlara cevap vermek açısından önemli bir buff olduğunu düşünüyorum ama hala çok da viable, yani çok durumsal bir eşya olduğu için yine de öyle çok rahatlıkla tercih edilecek bir eşya olduğunu düşünmüyorum yılan dişinin. Tanrıçanın gözyaşı serisi hepsi bufflandı. Artık daha yüksek bir mana ile başlıyorsunuz ve tetiklemek için aynı Daha az bir mana istiyorsunuz. Yani taban manası ilk verdiği mana 90 mana arttı. Bitirmek için toplu süresini, yükleri bitirmek için istediği mana da 90 mana azaldı. Çift yönden bir buff aldı aslında eşya. Yani hem aldığınız anda güçlendiniz hem de yüklemek daha kolay hale geldi. Aynı zamanda bütün Tanrıçanın gözyaşı eşyaları da bufflandı. Baş melek asası, mana veren Serafin Şefkati ve Muramana. İlk halleri 100'er mana, ikinci halleri güçlenmiş halleri de toplamda 210 mana. Evet, 210 mana kadar güçlendirilmiş oldular. Tercih edilemez durumdalardı bence. Çok zayıftı gerçekten gözyaşı eşyaların hepsi. Çünkü yüklemek çok uzun sürüyordu. O yüzden bufflanmaları bence iyi oldu hepsinin. Artık kullanılabilir hale geldiklerini düşünüyorum. Orta koridor minyon değişiklikleri. Böyle bir şey gelmesi bekleniyordu bence. Ben çok bekliyordum açıkçası. Çok önemli bir değişiklik geldi orta koridor. Orta koridorun genel olarak kuvvetini şampiyonlarla değil ama oyunun mekanikleriyle kırmayı hedefleyen bir durum bu. Orta koridorda kuşatma minyonlarının verdiği para 10 altın azaldı. Bu önemli bir dengeleme. Çünkü artık orta koridorların daha az kaynaklı oynayacağı anlamına gelir. Çok büyük bir artı değil gibi duruyor belki ama yani nereden baksanız her 3 kuşatma minyonu için 2 tane menzilli minyon az kesmişsiniz gibi bir etkisi olacak bunun. Çok büyük değilmiş gibi gözüküyor ama büyük bir de yani büyük gözükmeyebilir ama önemli bir değişiklik. Aynı zamanda orta koridordaki kuşatma minyonları kulelere karşı %30 saldırı hızı kazanıyor. Şimdi böyle burada şöyle bir durum var. Bu teoride ne için yapıldı? Orta koridorun koridorunu ittirip koridordan ayrılmasını engellemek için yapıldı. Değil mi? Çünkü koridordan ayrılırsanız karşıdaki adam kuşatma minyonlarıyla gelir kulenizi rahatsız eder. Siz haritada çok geziyorsunuz. Fakat şunu da getiriyor aynı zamanda. Ben orta koridoru ittirebiliyorsam orta koridoru daha fazla ittiririm. Kuşatma minyonu kuleye daha hızlı vuruyor. Bir şekilde onu kuleye vurdurursam kuleyi daha hızlı düşürürüm. O zaman haritayı daha erken açarım. Bunun dengesi nasıl kurulacak oyunların içinde bilmiyorum. Bunu zamanla görmemiz lazım. Bu denge nasıl kurulacak? Ama kesinlikle bunu görmeye ihtiyacımız var. Çünkü daha da bozuk bir hale gelebilir oyun. Yani bunu bir de şeyle getirirseniz, işte alametle birlikte denk getirebilirseniz çok erken orta koridor kulesinin falan düştüğünü görebiliriz. Ama yine de hedef şu: sürekli haritada gezemesin orta koridor şampiyonları. O koridora gitmek zorunda kalsınlar isteniyor en azından. Çünkü hani şu bence çok büyük bir problem değil. Koridoru ittirip ondan sonra dolanmak çok büyük bir problem değil. Koridoru bırakıp dolanmak gibi bir mod vardı şu anda oyunlarda. Çünkü ormancınız öne geçiyor, ejder alıyorsunuz, arttan aldığınız bir tane skor oluyor. Bir yerlerden bir şekilde kaynak alıyorsunuz siz.
Kaynağı alırken karşında bir şey de verdiğinizi hissedin diye yapılmış bir değişiklik olduğunu düşünüyorum ben. Umarım sorunları çözer. Bence bir tık daha sert davranılmalıydı bu konuda. Yani menzilsiz minyonların da altınını 2 azaltıp menzillilerini de 1 azaltıp falan gibi biraz daha sert davranılabilirdi. Çünkü en iyi beslenme yeri orta koridor. Minyonlar daha az geldiği için. Ama ne olursa olsun doğru yöne atılmış bir adım olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bu özet geçelim. Amumu güzel nerf ama oynanmaya devam eder. Hecarim, tank Hecarim'e çok bir şey olmaz. AD Hecarim sert bir darbe aldı. Kayle güzel nerf ama bence hala oynanır. Samira daha 4 kere daha nerf yemesi gerekiyor. Tryndamere güzel buff ama oynanmaz. Viable olmaz. Char kötü çünkü. Varus değişik olmuş. Deneyip görmek lazım ama bence hala oynanmayacak. Yasuo ve Yone güzel nerf. OP'likleri kırılacak. Özellikle Yone'nin. Mahvolmuş kralın kılıcı güzel nerf. Beklenen bir nerf'tü. Kozmik hızlandırıcı orta halli bir buff. Diğerleri nerflenince daha etkili hale gelecek. Uğursuz koruma güzel nerf. Kararma çok güzel bir nerf. Orman eşyaları güzel buff. Cam biçen güzel buff. Kraken katili güzel buff ama biraz kontrolden çıkma potansiyeli seziyorum ben bunda. Liandry güzel nerf. Lich Puan güzel nerf. Luden'in çığlığı çok güzel dengelenmiş. Tam dengeye oturmuş. Daha da bu eşyaya dokunmanıza hiç gerek yok. Bu noktada iyi eşyalar arasında kalır. Oynanacak halde kalır ama OP'de olmaz. Dinçleştirici ay taşı çok güzel buff. Nashor'un dişi güzel nerf. Gece tırpanı, füze kemer bunlar güzel nerfler. Hayalet dansçı güzel buff. Sinsi pençe. Gerekli miydi bu buff ondan emin değilim. Hazır kararma da nerflenmişken ama böyle bir buff geldi. Tatlı bir buff, minik bir buff. Vadiyaran güzel nerf, yılan dişi güzel buff. Tanrıçanın gözyaşlarına çok güzel buff hepsine. Minyon değişiklikleri de doğru yöne atılmış bir adım olduğunu düşünüyorum diyelim ve 10.24 yama notları incelememizin sonuna gelelim. Normal yama notları gününden biraz daha erken geldi ama yamayı da erken çıkarlar. O yüzden video da erken geldi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.